Aleyna için verdiği demeçler. Acaba bütün bunları şu anda burada da yüzüne söyleyebilir misin? Çok merak ediyorum bugün söylediklerini.
Söylerim.
Hadi bakalım.
Çünkü o sürekli bana cevap hakkı doğduğu için konuşuyorum.
Sesli duymuyorum.
Sürekli bana cevap hakkı doğduğu için konuşmak durumunda kalıyorum.
Ne oldu?
Çünkü şey demiş, işte gittim iyi oldum falan gibi bir şeyler söylemiş. Bugüne kadar hep tolere ettim. Hep bak buradayım, sen kendini toparla ve bana dedi ki senin hiçbir suçun yok. Ya niye benim suçum olsun zaten senin performansının düşmesinde? Benimle ne alakası var? O da yok dedi, ben de yok dedim. Ama şey deyince bak ben iyi oldum gibi konuşmalar gelince çok ağrıma gitti. Yani neden böyle bir şey söylüyorsun ki? Şimdi de sen beni aşağıya çekmeye başladın mesela. Ben seni hiç aşağı çekmedim ama sen artık beni aşağı çekiyorsun.
Aşağıya çekmelik bir durum yok. Aşağıya çekmelik bir durum yok çünkü zaten biz bunu, ya ben bunun açıklamasını günlerce bu podyumda yaptığım halde sen farklı yerlere çekmek istiyorsan çekebilirsin.
Ve moralimi bozuyorsun. Hiçbir yere çekmedim.
Ben hiçbir zaman tamam sen oldun ben de tavrını, hayır ben öyle düşünmüyorum.
Hep orada duran, akil konuşan ben oldum. Hiç susmadınız ikiniz de.
Tina zaten bambaşka şeylerden konuştu. Ona sıra gelince onu da konuşacağım. Ama sende de yani işte o tavrın, o şeyin, ya ben seni neden aşağıya çekeyim ki? Zaten ben uzaklaşmışım sizden.
Çekiyorsun artık.
Ben uzaklaşmışım sizden.
Söylemlerinle beni çekiyorsun aşağıya.
Ben şöyle düşünüyorum Yasemin Hanım. Tabii ki uzaklaştım dedikten sonra bir de ego konumuz var.
Sendeki ego.
Uzaklaştıktan sonraki puanlarım ve bu kadar kolyeye yakın aday oluşumdan dolayı tabii bir hazımsızlık söz konusu bence. Ayrıca ego tatmini diyor. Ben asla burada kimseyle egomu savaştırmıyorum. Evet benim de bir egom var. Hepsinin olduğu gibi, hepimizin olduğu gibi. Ama ben onu hangi sınırda tutacağımı çok iyi bilen bir kızım gerçekten. Kendi hayatımda da böyle. Burada kimseyle ego savaştırmıyorum. Savaşacağım bir konu varsa o da kombinlerimdir.
Tabii bugün kolye günü geldi. Ortalık kızıştı. Bakalım ne olacak? Gerçekten ben bugünü çok merak ediyorum hocam.
Ben de. Kim gidecek ya da kimler
Çok merak ediyorum.
Bir şey daha söyleyebilir miyim Yasemin Hanım?
gidecek değil mi? Bir de o var, bir konu var.
Ben bugüne kadar gerçekten hani hep iyi niyetle yaklaştım arkadaşlarıma ve dostluğa çok önem
Pardon, buyur.
Biz kötü niyetle mi yaklaştık Hülya?
verdim. Yok, siz de yaklaşmadınız. Ama gördüm ki hırslar ön plana çıkmaya başladı. Mesela o gün Aleyna'nın hep kendimi tutuyordum bir noktada. Ben o gün dedim ki eğer kartımı kaybolduğunda işte Tina bulsa verirdi, Çağla verirdi, Aleyna verirdi. İşte Esra vermezdi. Burada verir miydin dediğinizde böyle yaptı.
Ya.
Vermezdim. O kadar ağrıma gitti ki ben dedim ne yapıyorum?
Hemen cevap verebilir miyim? Hemen cevap verebilir miyim?
Ben var ya yemin ediyorum gözüm kapalı verirdim Aleyna'ya. Kimseye göstermeden al kartını vermezdim. Yaptığı anda dedim ki ben kime ne yapıyorum demeye başladım.
Günaydın Hülya.
O kadar zoruma gitti, o kadar ağrıma gitti ki bak tüylerim bile
Sen de bir bana günaydın, bir ona günaydın. Dur orada.
Sen ayrı, sana konuşacağım.
diken diken oldu. Şurada ben kimseye bir şey söylemedim, şok oldum kaldım. Aynen böyle yaptı, vermezdim.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Bunu hak etmedim ya bence ben.
Ben Buranın dışında ben yardım olarak baktım, hani vermek konusundan bahsediyorum. Hani atıyorum bir şeyini düşürdü, veririm, hiç problem değil. Ama burada evet vermezdim. Çünkü eğer ki Hülya benim burada gerçekten rakibim. Benim aramda onunla bir puan bile önemliyse kartını unutuyorsa bir puan düşecek demektir. Yani totalde 4 puan düşecek demektir. Bu beni öne götürür. Öne götürür.
Oh wow!
Ve ben bu
Neler duyuyorum.
Matematik hesapları yapıyor.
yüzden tabii ki de vermezdim. Yani burada şu an kalkıp Efendim.
Aleyna, acaba diyorum ki bugün Kleopatra sen mi olsaydın?
<laughs> Neden Gülşah Hanım?
Kleopatra'yı tanıyor musun?
Evet.
Biliyor musun?
Evet.
Ne yaşadığını, hayatını, nasıl bir entrikalar yaptığını biliyor musun?
O kadar hayatım... Yok, o kadar bilmiyorum.
Keşke Kleopatra sen olsaydın. Yayından sonra aç, onu bir oku. Neler yaptığını.
Yok, ben o kadar yapamam.
Çünkü burada Hülya haklı. Kusura bakma.
Yaparsın yaparsın.
Gülşah Hanım, ben kötü niyetle hiçbir şey yapmadım.
Hülya çok haklı.
Hiçbir şey yapmadım.
Hülya çok haklı.
Benim içim rahat.
Çünkü orada eğer ki kartını kaybeden sen olsaydın Hülya çıkartır sana kartını verirdi.
Net.
Ama sen o gün hiç unutmuyorum dönüp böyle yaptın.
Ama Gülşah Hanım, yarışıyoruz biz burada.
Hayır ben vermezdim dedin.
Vermezsin.
Evet, vermezdim, hala arkasındayım.
Tamam, şahane, teşekkürler.
Yasemin, Zeynep bir söz istiyor.
Buyurun.
Buyurun hocam.
Hadi.
Evet.
Sen konuşuyordun ya, onun için sana söylüyorum.
Şunu söylemek istiyorum. Hülya biraz önce dedi ki beni aşağıya çekiyorsun. Mesela konu ben olunca ya da bizden biri olunca, mesela bugün de alışverişte Çağla'yı aşağıya çektiğimi iddia ettiler bu seferde. Demek ki neymiş?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Kimse kimseyi aşağı çekmiyormuş.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Aşağı çeken sizler misiniz birbirinizi? Siz önce içinizdeki savaşı bitirin, sonra bize dönersiniz.
Bir kere bu konu hakkında
Belli ki çil yavrusu gibi dağıldınız. Aleyna, bu kadar hırs sana çok zararlı.
Senin hiç söz hakkın yok.
senin hiç söz
O kadar çok
Senlik bir
hakkın yok.
söz hakkım
şey yok.
Hala sana hepimizin tavrı net Zeynep'ciğim.
var ki çil yavrusu gibi dağıldınız.
Tabii.
Çil yavrusu gibi dağıldınız Aleyna.
Ayrıca ben bu zamana kadar ağzımdan hiçbir zaman Hülya ile Tina beni aşağıya çekiyor demedim. Benim problemim kendimle olduğunu söyledim.
Onun için mi bu egon? Onun için mi bu ego?
Egoluysa egoluyum, egoysa egoluyum.
Onun için mi?
Ne oldu?
Onun için mi bunları söylüyorsun?
Ben burada yarışıyorum arkadaşım.
Ya biz de yarışıyoruz hayatım burada.
Ben burada yarışıyorum.
10 haftadır neredeydin?
Anlatabiliyor muyum?
10 haftadır neredeydin?
Ne? Ben hep buradaydım. Ben hep buradaydım.
Ha, belli olmuyordu da.
Sadece 1,5 hafta olabilir.
Belli olmuyor da. Hangi bir buçuk hafta ya?
Hepimiz düşüş yaşadık.
Senin matematiğin de zayıf
Sen de ikinci kolyeyi 2
Evet,
belli.
hafta üst üste aldın.
tamam.
Bu cuma günü,
Senin matematiğin
Sonra bitti.
Tamam.
de yok.
çocuklar bu cuma keselim. Pazartesi bu konuyu tekrar konuşuruz.
Aynen.
Tekrar gündeme getiririz.
Çok derin.
Ben söyleyeceklerimi bitirdim. Gülşah'ım.
Ben zaten söylemiştim, puanlamayı not aldık. Ayrıca bu arada gerçekten şaka bir yana arkadaşlarımıza kocaman bir alkış rica edebilir miyim? Çok tatlılar. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Onu alayım ben. Sizi uğurlayalım. Çok teşekkür ederim.
Ay Gülşen ne zarifsin ya.
Vallahi çok tatlılar.
Bir daha alkış alıyoruz.
Arif ve Gülay'a
Sağ olun çocuklar.
Gerçekten muhteşemler.
teşekkürler.
Arif ve Gülay.
Sağ olsunlar. Şu andan itibaren kendi kendime böyle böyle yapıyorum. <laughs> Evet. Puanlarımızı not aldık ve Serdar'cığım.
Aleyna'cığım seni yerine alalım lütfen. Kim geliyor?
Türkan Şoray.
Gamze geliyor.
Ah.
Bu şarkımı mutlu insanlara armağan ediyorum.
Ah,
Bu şarkının bende acı ve tatlı hatıraları vardır. Bu şarkıda aşkı tattım. Bu şarkıda bir şey daha öğrendim. Her şeye sahip olmak isteyen elindekini de kaybediyor.
Gamzeciğim, bu arada Türkan Şoray Hanım'ı kocaman öpüyor.
Efendim. Ay.
Sevgilerimizi iletmek istiyorum.
gerçek bir ikon.
Evet.
O benim bir tanem, bir tanem. Konuşacağım sıram gelince.
Aynen ben de.
Elbisen çok güzel.
Teşekkürler.
Oturuşun da çok iyi.
Evet, o bir tane böyle alıyor sanırım şarkı söylerken.
Evet.
Öyle gördüm.
Genelde kolunda taşıyor.
Evet. Hı hı.
Omuzlarında değil. Tebrik ederim. Çok iyiydin.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Yasemin'ciğim.
Böyle bir şey seçtiğin için ben kendi adıma teşekkür ederim. Çok beğendim seni.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah sen de oyuncu ol. Neden olmasın? Çok güzel.
Benim ezberim yok. Onu ezberlemek için inanın o kadar çok uğraştım ki.
Ama inanılmaz hakkını verdin. O bakışlar, o hiçbir an bile konsantrasyonun dağılmadı. Çok beğendim seni.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Emeğine sağlık.
Teşekkürler.
Yani bütün filmlerini inanır mısınız? Belki 5, belki 10 kere seyretmiş bir adamım. Her mimiğine kadar bilirim. Yapmaya çalıştın, tam giremedin ruhuna. Tam giremedin. Çok normal olabilir. Tabii ki bir Türkan Şoray. Hiçbiriniz yaptığınız ikonlar olamazsınız.
Nasıl Rihanna olayım hocam?
<laughs> Yani kıyafetin güzel, o güzel. O kolunda taşır ama böyle bir de dönerken yerlere de sürünür. Bu Karagöz'ün filminden değil mi?
Evet.
Aferin kızım.
Çok teşekkürler.
Evet, şimdi Gülşah'ıma seni pas edeyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Yani sen elinden geleni yaptın, çok güzel gözüküyordun. Ama bence Türkan Şoray değildin. Ama tatlıydın.
İnanılmaz güzel bir kadın. Öyle olmam mümkün değil.
Hayatım bize bilmediğimiz bir şey söyle zaten çok güzel.
Evet.
Bu kadar.
Evet, şimdi Gamze yerine alıyoruz.